Ya o kadar yazdım. Yine olmadı. Yani çok da basitti aslında. İ, B, R, A, H, I, M. İbrahim. Böyle yazılıyor demiştik. Ekrana da tutmuştuk. Yani bir kez daha devletin kurumlarına iş çıkarmayın. Tekrar edilmesin seçimler. İbrahim'i yazamayanlar nasıl belediye meclisi üye oldu kardeşim? Bunu sormuştuk. Yani cevap aldık mı? Aldık. Bir daha yanlış yazdılar. Bakar mısın? İbrahim Akın, İbrahim Akın, İbrahim yazıyor, Akın'ı Akin diye yazıyor. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? Nasıl olabilir? Bir belediye meclis üyesi. Ben bu ekranlardan yazdığımda hatta kimi izleyiciler, belki bazıları nüktedan, yani günahlarına girmek istemiyorum ama şöyle yazdılar. Ya niye öğretiyorsunuz Can Bey? Şimdi doğrusunu yazacaklar. Yanlış yazacaklardı işte dediler. Ya herhalde çevresindekiler de göstermişlerdir. Ama çevresindekiler o kadar anlatmalarına rağmen bakın İ budur, B budur, R, A, H, I, M böyle yazacaksın diye anlatmalarına rağmen yine İbrahim yazıldı, yine İbrahim yazıldı. Artık insanlar da bıktı demek ki. Eninde sonunda olacak olan belliydi. Bayrampaşa'da sandıktan çıkan irade değişecekti. Daha önce kurayla belirlendi. Yok. Bir kez daha mahkeme dedi ki olmaz. İbrahim yazdı diye öyle seçim meçim iptal edilmez. Ne yani bir tane belediye meclis üyesi Türkçe bilmiyor diye belediye meclis üyeliği yapamayacak mı bu topraklarda? Dediler.
Varsa cesaretiniz getirin Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandığı.
Belediye başkanı tutuklandı. Meclis üyeleri ard arda istifa etti. Kazanılan başkan vekilliği seçimi iptal edildi. Bayrampaşa'da belediye AKP'ye geçti.
Hiçbir iradeyi biz asla gasp ettirmeyiz.
Cumhuriyet Halk Partisi 2024 yerel seçiminde birçok belediyeyi AKP'den devraldı. O ilçelerden biri de 4 dönemdir AKP'de olan Bayrampaşa'ydı. CHP'li Başkan Hasan Mutlu %46,6 oyla koltuğun sahibi oldu.
En büyük şansınız Hasan Başkanım gibi kıymetli bir eğitimciyle ben yola çıkıyorum Bayrampaşa'da. Bu benim için büyük bir şans.
20 yıl sonra kazanılan belediye sadece 18 ay CHP yönetiminde kaldı. Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu, rüşvet, zimmet ve ihaleye fesat karıştırma suçlamalarıyla 16 Eylül'de tutuklandı. Başkan Mutlu, İçişleri Bakanlığı tarafından görevinden uzaklaştırıldı.
Hep birlikte kazanacağız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Yerel seçim döneminde 22 meclis üyesine sahip olan CHP'de 2 meclis üyesi Temmuz'da istifa etti. Operasyonun ardından 2 üye daha partiden ayrıldığını duyurdu. 21 Eylül'de toplanan belediye meclisinde 18 CHP'li üye, 15 Cumhur İttifakı üyesi ve CHP'den ayrılan 4 bağımsız üye ile seçime gidildi.
18-18 olmuyor Sayın Başkan. Sakın burada bizim irademizi gasp etmeye kalkmayın.
4 turun sonunda eşitlik bozulmadı. Geçersiz oy tartışmalarıyla kura çekimine gidildi. Seçimi kazanan CHP'li İbrahim Kahraman oldu. AKP'nin itirazıyla seçim iptal edildi.
İkinci kez yapılan seçimdeki manzaralar ilkinden çok farklı değildi. AKP'li adayın ismi yanlış yazılınca iki oy geçersiz sayıldı. AKP, MHP ve CHP'li üyeler arasında tansiyon yükseldi.
Bu belediyeye çökmeye çalışanlar lütfen yerlerine otursunlar.
İlk üç turda da yeterli çoğunluk sağlanamadı. Dördüncü turda Cumhur İttifakı'nın adayı 19, CHP'nin adayı 18 oy aldı. 15 üyesi bulunan Cumhur İttifakı adayının 19 oy alması, CHP'den istifa eden 4 üyenin AKP'ye mi oy verdiler sorusunu akıllara getirdi. Tüm sürecin sonunda CHP'nin sandıkta kazandığı Bayrampaşa'da AKP kendi zaferini ilan etti.